Fotoğraf paylaşmak, arkadaşlarınızın fotoğrafını beğenmek ve yorum yapmak başta sadece Instagram'da yapabildiğiniz her şeydir. Ancak Instagram'da o zamandan beri kısmen rakiplerin ne yaptığını kontrol ederek bu özellikleri kopyalayarak ve onları geliştirerek çok uzun yol kat etmişti. Bunun en iyi örneklerden biri doğrudan Snapchat'ten aldığı Instagram'ın hikayeler özelliğidir. Instagram hikayeler kullanımı Snapchat'in ötesine geçti. Özellik o kadar popüler oldu ki hatta Facebook, YouTube tarafından kabul edildi. Ancak geçtiğimiz yıllarda yayınlanan Instagram T V özelliği ile YouTube'a göz kırpmak isteyen Instagram ekibi bu istediğini alamadı. YouTube platformundaki gibi istenilen yükselişi alamamıştı. Şimdi aynı şeyi tekrar yaptı. Son zamanlarda giderek daha popüler olan tiktok platformunda bir kullanım betası açtı. Reels kullanıcıların Instagram'da müzik ve kullanıcı tarafından oluşturulan Reels medya kataloğunu kullanarak ilgi çekici, eğlenceli ve kısa videolar oluşturmasını olanak tanıyor. Buna benzer özelliği geçtiğimiz aylarda tanıtan Instagram bu özellikte video ve fotoğrafların üzerine müzik ve sözlerini ekleme özelliğini tanıtmıştı. Bir köşede de tiktok var. TikTok'un durumu ne olacak? tiktok bir zamanlar çok popüler olan ama şimdi geçersiz olan Vine uygulamaları ile dikey video platformuydu. Eğlenceli ve biraz da dikkat çekici olması gerektiren on beş saniyelik kısa videolar içeriyordu. tiktok özellikle Z kuşağı ile popüler olma olasılığını daha çok arttırmıştı. Aylık sekiz yüz milyon aktif kullanıcıya sahipti ancak tiktok bazı ülkelerde yasaklanmasının ardından tiktok bu kadar hızlı büyüyen ve bir anda düşüşe geçmesi durumunda Instagram bu konuda harekete geçme zorunluluğu hissetti. Bir köşede de Reels var. Peki bu Reels'in özellikleri ne? Reels, Instagram'ın hikayeler için son özelliği. TikTok'a çok benzeyen, özellikle on beş saniyeler şeklinde videolar hazırlayabilecek ve bu videoların müzik ve düet özelliği olacak. Hikaye bölümünde canlılar seçeneğinin yanında yer alacak olan Reels'in birinci amacı tiktok ile doğrudan rakip olmak dışında özel keşfet bölümündeki Instagram T V, yemek, müzik, sanat gibi bölümlerin yanında yer alacak. Popüler olma olasılığı eğlendirmek, Reels'in henüz tüm Instagram kullanıcı tarafından kullanılamıyor. Peki ne zaman dünyada yayınlanacak? Sosyal medya platformu Reels'in özelliği ilk olarak Brezilya'daki kullanıcılar için aktif etmişti. Ancak özellikle artık Brezilya ile birlikte Almanya, Fransa ile kullanılabilecek. Geçtiğimiz haftalarda Hindistan'da TikTok'un engellemesi ardından bunu fırsat bilerek Reels özelliğini yayına sunmuştu. Instagram'ın Reels özelliği diğer ülkelere ne zaman geleceği hakkında ise henüz net bilgi bulunmuyor.
Instagram yapılması planlanan yeni değişiklik sayesinde Reels'in kapsam alanını genişletmeye çalışıyor. Diğer sosyal medya platformlarında olduğu bilinen özellikleri bünyesine ekleme eleştirilerinin hedefine tahtasına haline gelen şirket yeni özelliği için temkinli hareket ediyor gibi görünüyor. Kullanıcılarına gelen geri bilgilerin sebebiyle dikkat üzerine fazla çekmek istemeyen Instagram ekibi bu işlemi yavaş yavaş bir şekilde platforma ekleyecektir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz, size yararlı olduysanız like atmayı unutmayalım.